Ha?
Evet efendim.
Beğendin mi Fatih?
Ödülü hep beğeniyorum ben.
Hep ödül versinler istiyorsun. Peki. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani e, yaptığımız işi anlam katan bu tür şeyleri hayatımızda sıkça görmek tabii ki oyuncu olarak biz isteriz. E, gençlerin özellikle yaptığımız işleri değerlendirmeleri ve olumlu bir şekilde değerlendirmeleri bizim çok hoşumuza gidiyor. Çünkü o işin anlamı ortaya çıkıyor. Eee vallahi ekip adına ben bu ödülü alıyorum. Ya bilmiyorum, belki Berkan ya da İnanç ya da Fatih de bir iki kelam etmek ister. Al ödülü ve konuş.
Ben ödülü alayım.
Kameraya da tutabilir, kameraya da tutabilir miyiz şöyle?
Böyle ödülü alayım ben şöyle. İnanç konuşsun.
Ya ödülü alan konuşsun.
Ya şöyle uzaktan.
Ee, ben de ödülü alayım, Berkan'a vereyim, Berkan konuşsun. Madem böyle devam edelim.
Ve ben de hepinize çok teşekkür edeyim. Olsun bitsin.
Ya anladınız değil mi? İşim çok zordu yani üç sene boyunca ya. Hep ben konuştum, bu adamlar hep sustu yani. Ama iki kelam edin lan.
Ee, fırsatçı olmak kolay değil.
<laughs> Diyorsun yani.
Çok teşekkürler ya. Vallahi verdiniz.
Ve Bilkent Üniversitesi.